Sarsarım da buna. Sarsarım ama. İki Heaven var.
Round rakip takım A geleceğimizi öngörüp 3A, 1B, 1 mid yapıyor. Bonus'ta bu tarz riskler almak mantıklıdır ve bu işe yarıyor. Round'u kazanıyorlar. 3-0 oluyor ve biz ekoyuz. Burada yaptığımız yanlış sadece şu bana göre. Smoke'tan çıkan adamı 3 kişi vuramadık. İlk adamı vurduğunda vurabilseydik round'u silah avantajımızla kazanabilirdik.
Taşıyor ya.
Bu roundda da Jet'imiz yarım kalkan Vandal tercih etti. Geri kalan 4 oyuncu da Şerif aldık. Hata bekledik. Gelen hatalarla round'un başında aldığımız 2 kill sayesinde round'u kolayca kazandık.
55.
Round'da karşı takım full silah başladı ve 5 ve 2 kaldıkları için save'e geri çekiliyorlar. Bu tarz durumlarda ekonominiz iyiyse oyuncuları aramak mantıklıdır. Nitekim biz de öyle yapıyoruz. Clove'u burada biraz zor vurduk. Oluyor arada. Jet'i de yakaladıktan sonra karşı takım eko kalmak zorunda kaldı.
Ben B'de
Rakip takım round eko diye üstlerine koşmak yerine dikkatli bir şekilde oynuyoruz. Skill'lerimizi kullanıyoruz, görevlerimizi biliyoruz ve eko'da hata yapmadan round'u kazanıyoruz.
CT'de şey var ha. Reyna var. Plant alıyorum. CT dikkat, Reyna var da. Heaven smoke bitti. Helal. Heaven 2. Körüm duruyor. Bir arka var. Arkana flash tutarım bak.
Burada 2 ve 3 kaldık. Bir kişinin vent'ten geldiğini biliyorum. Diğer ikisi de CT'de. Omen bir kişiyi düşürüyor. Ben de vent'ten geleni vuruyorum ve Omen direkt ulti atıyor. Mantıklı olarak boş sayıda plant aldıktan sonra adamın gelmesini bekliyoruz ve round'u alıyoruz.
Ben Heaven'dayım ha. City geldi. Ay.
Bu roundda Omen elinde skill'le önümde koşuyor ve rampadan çıkan adam onu vuruyor. Aslında orada benim o adamı vurmam gerekiyor. Ama body attığım için ilk anda alıp vuramıyorum.
Koşma amına.
Sonra side'ı takımım rahatça alıyor.
Vallahi ben geçiyorum.
Karşı takım skill'leri ile beni takımdan ayırıp round'u kazanıyorlar. Burada hata benim sarsı yememem gerekirdi.
Reyna yakın.
Reyna'yı vurduktan sonra arkadaşlarımla oynamam lazımdı.
İki koşuyor. Ya Last City'de.
Burası.
Ne vuruyor ya?
Karşı takımın eko olduğunu bildiğimiz halde burada hata yaparak dar olan B side'ı tercih ediyoruz. Ve rakip takımın aldığı entry sayesinde mid'e yöneliyoruz. Ben mid'de prefire atarak aldığım kill'le Heaven'a yöneliyorum. Bu sırada takım vent'i kontrol altına almadığı için arkadan gelen adama ölüyorum. Ve unlucky bir round'u veriyoruz Eko'ya karşı.
Kanka.
Elveda.
Biri B main'de.
Gözlerini kapatalım.
Bir tane daha var orada.
Arka geldi. Pompalı arka.
Bu roundda jetimizin ekonomisi kötü olduğu için silahımı ona veriyorum. Ve Q ile oynamaya devam ediyorum. Mantıklı olan da bu. Chamber gibi bir ajan oynuyorsanız takımınızın ekonomisini bir nebze olsun da toparlama şansınız var. Bu bir takım oyunu. Bencil oynamak size oyun kazandırmaz.
Şey spike alsana.
Gel Spike.
Spike bende.
Vent'e atladı biri. Geçti Heaven'a.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Öldü. Diğerini bilmiyorum. O da Heaven'da. Sağda.
Buna
<laughs> Helal olsun.
Burada tabanca roundunda agresif almak istiyorum ama karşı takım skillleri ile beni geri itiyor.
Aynen.
Bir anlık geri çekilmenin ardından aynı yerden peek alarak bir kişiyi düşünüyorum. Sonra trade alınıyor ve round biraz karmaşa ile alıyor. Yüksek elolarda bu tarz agresif peekleri ya beklerler cross koyup ya da skillleri ile size bu şansı tanımazlar.
oynarım. Koş be.
55 bridge.
Dönüyorum. İki tane düşürdüm ben.
Bir düşman kaldı.
55 last.
Spike B'de düştü.
Helal oğlum size.
Round karşı takımdaki jetten çok iyi bir vuruş yedim.
Tek tek korusun.
Unlucky oldu benim için ama takım arkadaşlarım gerekeni yaparak roundu kazandırıyor.
Ananı sikeyim.
Burası gayet uygun. Tuzağım yok edildi.
Oo. <laughs> Bırak.
İyi nişancıyım.
Vent geçti biri.
Eko'da peek arayarak adam düşürmeyi deniyorum. İlk adımı vurduktan sonra diğerini denemek benim hatamdı ve round'u mal oldu.
Sesimiz. B.
Kaçtım.
Orba alıyorum ben.
Mid'de bir tane daha var.
Timing'imi sikeyim. Omun önüme.
Bu iki roundda Breach'le kontak oyunlar yaparak killer alıyoruz. Bu tarz şeyleri siz de iletişim kurarak yapabilirsiniz. Ve oyunun %70'ini Dia'nın altında oynadığı için bu tarz şeyler rakiplerinizi şaşırtıp size avantaj sağlayabilir.
Breach gelsene benimle kanka.
Sen de geleyim.
Kanka direkt buradan sarsatsana.
Atayım.
Nice lan. Gerek yok zaten.
Ne görecekler?
Biraz ama.
Bir garajda.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Helal.
Vardı. Sana push yok ya.
Buradan sonra jetimiz biraz oyundan düştüğü için çok fazla peek alıyor. Verdiği entry'lerle round vermeye başlıyoruz. İletişimsiz oyun oynamak bu tarz oyunlar için çok kötü bir durum. Hele de bu tarz yüksek elolar için iletişim olmazsa kör şekilde oynayarak oyunu kazanamazsınız.
B'de düşman görüldü.
Tamam bir dildo.
Gözlerini kapatalım.
İkisi de ikisi de. İkisi işte dildo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vuramadım. My bad.
Burada bir dahaki roundu düşünerek save kararı alıyorum. Takım arkadaşım bu kararıma uymayarak peek alıyor ve ölüyor.
Save ya gelsin.
Ben çıkıyorum. Alamayacağınız kesinse silah düşürmenin hiçbir anlamı yok. Kesinlikle şuradan geliyor. 45 saniye Spike'ın patlama süresi. Kurulu bir spike var. Aradan zaman geçmiş. Üstüne 4 kişi hayatta. Adamları vurup Spike'ı çözecek kadar zamanımız yok. Akıllıca olanı yapmak daha mantıklı.
Biri gitti.
B'de o aldım kaçtı mı chamber harici yapamayız.
Ya ben off angle'ı bekleyip vuracaktım da.
Eşeri var.
Ultim hazır.
Helal.
Rakip takım sürekli B ve mid'den oynuyor. Ben de B geçmem daha mantıklı diyorum ama jetimiz B'de oynamak istediği için salıyorum. Nitekim adamlar mid ve B'den oynayarak round'u alıyor ve oyunu çok zor bir duruma getiriyor.
Vent geçer.
Ya.
Kaçtım.
11-12 çok önemli bir round oyunu kazanmak adına. Bu yüzden sabırlı davranıp cross'uma gelmesini bekliyorum oyuncunun ve geliyor. Entry'yi aldıktan sonra rakip takım düşüyor ve round'u kazanıyoruz.
Smoke geldi.
Chamber gibi gözcü ajanlarda saldırıda mümkün olduğunca sabırlı oynamanız gerekiyor. Burada ben sabırlı şekilde midden oynuyorum. 2 kill aldıktan sonra takımım yardımı ile roundu kazanıyoruz ve maçı da kazanıyoruz.
Bir tane. Oynayın ya.
Bir tane de B Heaven'da var. Ama dönmüş olabilir.
Oynayın.
Vent'i patlatayım. Çıkalım mı Heaven'a?
Soluma baksana.
Lan kimse yoktur. Bir kişi vardır.
Backside at.
Ramp şey main'e dikkat et.
Düşürmeden oynayamayız.
Main vardır o.
Gitme gitme. Tamam.
Sıradaki.
Bekleyin şey geliyor.
Jet de Cypher burada.
Geliyor. İşte bu.
Timing
Ya! 80 vurdum kanka.
Spike B'de
CT, CT.
Vurun şunların ikisini de.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de City'deydi. Dikkat et. Helal lan size.
Bakayım CT'yi çekledim.
Buradan da skor tablosunu ve Elo'yu görebilirsiniz. Bu tarz bir videoyu ilk kez deniyorum. Eğer hoşunuza giderse beğenmeyi, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.